Lucian alalım mı? Bot ve Püskevit'le oynayacağım ya. Xin Zhao'yu bulduğumuz sürece kafasını keseriz diye düşünüyorum Kassadin'in. İlk iki wave pushlayıp adamın üstüne baskı kuracağım. Üçüncü wave gelince Cannon wave. Orada freezelemeyi deneyeceğim. Bakalım. Xin Zhao'dan gank yemeyiz. Umarım. Xin Zhao'nun gankini dodge'larsak hiç problem yok. Profesyonel arada Assassin şampiyonlar niye tercih edilmiyor? Çok iyi pushlayamıyor. Çok baskı kuramıyor birebir de. Yani rakip oyuncular genelde biliyor o Assassin'in ne yapacağını. Hepsi bildiği için. Onu durduracak support alıyorlar. Bir sürü şey alıyorlar. Üçü de aynı anda canı ince için hiçbir şekilde hızlı pushlamak istemiyorum. Adam illaki ikisini ya da birini almaya gelecektir diye düşünerekten. Bir minyon. Aha. Ölme lan. Helal lan minyon. Sen öl ama. Güzel. İyi dövdük adamı. Tatlı oldu. İlk iki wave ittirip baskı kuracağım demiştim. Onu yapalım şimdi. İki wave'den sonra freezeleyeceğim. Lee Sin gank atsın. Kuleye vurdurunca bu lane'i zaten problem yaşamayız.
Naru süper ya.
Ah, çok minyon kaçırdım ama. Buradan sonra freezelemeyi düşünüyorum. Güzel. Bakalım freezeleyebilecek miyim bunu? Xin Zhao gelirse üzer beni. Aim yok şu an. Freezleyemeyeceğim. Benimkiler mancınığa dalmaya karar verdi. Neyse dur bakalım. Allah Allah. C S kesemiyorum günün ilk oyunu. Normal. Xin Zhao top'ta. Pushluyorum çünkü Lee Sin şey istiyor. Xin Zhao oraya gelecek. Ona yardıma gideceğim. Geleceğim diye pingleyelim. Nice. Güzel. Lee Sin'le çok tatlı oynadık burayı. Eline sağlık adamın. Bu saatten sonra freezelemeye çalışacağım. Bu adamı da keselim. Base attı Kassadin. T P ile geldi. Tamam, freezelenecek gibi ya bura. Şimdi pushlar burayı. Çok güzel be. Şansa bak. Nice. Lane de güzel. Lane güzel ama adamı dürteceğim diye bozuyorum lane'i ya. Neyse. <clears throat> Hala freezelenebilir gibi ama. Dur bakalım.
<clears throat> Pushluyorum ya, base atalım, güçlenelim. Ya da dive deneyelim. Ah. Flash atabilir. Janna'yı beklemiyorduk. Kassadin flash attı mı? Attı değil mi? Şu an base atsam süper aslında, biliyor musunuz? Nice. Ah, base'e niye basmadım? Kendim söyleye söyleye basmadım. altı olacağım çünkü adamı kesebilme ihtimalim var chat. Bu ihtimal beni benden alıyor şu an. Şurada adama çaktırmadan altı olup kesmemiz yok mu peki? Troll ya bu. Troll ya. Xin Zhao'yu göre göre yaptım. Tutamadım kendimi. Perfect game yapabilirdik ya. Xin Zhao no awful. Öldü galiba. Stun yerse öldü öldü. Bravo takım. Farm var. Bu saatten sonra istediği kadar dürtebilir. Ee, armor'ını almış. Durmadan kafasına kafasına vurmaya çalışacağım her türlü. yirmi dokuz C S adam. Yine iyi kestirmişiz. Bu kadar olmamaya, olmayabilirdi. Demin çok zorladık ya. Hiç gerek yoktu. Ultim gelse dive denilebilir de ultisi zor şu an. Botta fight var. Dash çok geç geldi ya. Dash çok geç geldi. Kötü oynadık orayı. <clears throat> Nasıl o gank'ten kaçamam ya? My bad. O son gank'i yemeyecektik. Bütün oyun bundan ibaretti ya. Adam çok iyi dengeledi şu an benden her şeyi. Ne almış? İyi, çok bir şey alamamış. Kill'i onun almaması güzel oldu. Biraz lane'i freezeleyelim. Taptalar. Çok iyi be. Freezeleyelim diyorum. Kendi dediklerimi uygulamıyorum ben aslında. Neyse, freezelenecek. O plate'i de istiyor canım o yüzden ya. Çok damage vuramıyoruz. Adam artık. Gidip erik yemek istiyorum.
Erik yerken Xin Zhao'ya yakalanabilirim. Oralarda bir yerde çünkü tahminimce. Hatta Darius da geliyor. Ay çıkın buradan. Öldüm ya. <clears throat> Xin Zhao Flash. Çok iyi gank atan biri olduğu için Xin Zhao Lucian'a şey yapamıyorum. Lanet olsun. Flash E at, Flash E atıp öldürebiliyor. Çok fazla bak iki kill'den sonra ya da bir kill'den sonra çok Kassadin'e odaklandım ya. Hata o abi. O hata yapmamamız lazımdı. Xin Zhao'nun flash'ı yok. Neyse, Rod of Ages build'ine gitmiyor Kassadin. Aldın sen onu. Janna burada mı? Değil tüh. Buradan geçer diye geldim de. Flash yok Xin Zhao'nun. Xin Zhao hala midde. Bravo Lee Sin. Xin Zhao'nun flash'ı yokken E'yi harcamadığımız sürece ölmeyiz ya bu saatten sonra. Bu adamın T P'si yok. Flash'ı var. No full Xin Zhao. Ah be oğlum. Çok kötü oldu. Neyse, Kassadin hala kill almıyor. Çok free verdik be. Ezreal ölmüş. Varus da ölmüş. Zilean burada değil. Evet, oyun çok sıkıntıya düştü ya. üç sıfırdan üç bir olursak mal gibi. Olacağı budur. Ya flash yok.
Mid gitti. İyi toparladılar ya. Yapacak bir şey yok. Lucian Kassadin'e karşı niye iyi? Bilmiyorum, çok hasar çıkarıyor. Bir anda. En rahat o çıkarabiliyor. Dash'i var. Mid lane'e uygun, build'e uygun. Girsek kazanır mıyız ya? Darius yokken kazanırız bence. Nice. <clears throat> Şurada bir Erik olsa, manam da olsa. Neyse gidelim bir F-Sword alalım ya. Kaç stack bu? Borkum olsa kesebilirmişim ya. Kimse burada değil, sadece Kassadin burada. Hayırdır? Burada insanlar. Bir Erik çıksa da yesek. Erik'i o yesin istemiyorum ya. Ne yapacağız? Xin Zhao buralarda bence. Ha, burada değilmiş. Kassadin flash. Ya flash atma işte ya. Adam ne zaman görse bana flash atıyor ya. Mountain Drake var, alıyorlar ama galiba. Aynen. Ya şu adamı keselim ya. Lütfen ya. Flash yok. Black Cleaver mı lazım? Çok geç. Böyle oynamaması lazım. Söyleyeyim de. Neyse. Tamam, kesti bizimkiler. Oh, bir de bana kaldı. Mis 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 mis. Top'ta action çevirecek bizimkiler. Ben bot kuleyi alayım. Flash'ı yoktu, güzel oldu. Kassadin'den bir de shutdown aldık. Kas has T P, don't chase. Aha, oha, Lee Sin iyi vuruyor lan. Oy, oynuyor da ha. Az kalsın. T P'si var abi ya. Bunlara nasıl anlatacağım şimdi bu durumu?
Oh güzel. Tam kötü yere T P attı Kassadin, kurtardı. Kassadin T P. Ama ölmeyin ölmeyin arkadaşlar lütfen. Just care Kas we fine. <clears throat> Kassadin öne geçmediği sürece bu oyunda rakip hiçbir şey yapamaz. Ah hız verebilsem bana. <clears throat> Erkenden. Kassadin Singed'i yer bu arada bence. Ezreal gelsin midi farmlasın, biz bota gank atalım. Zilean. Ezreal aldı onu ya. Nice. Güzel. Çok temiz. Singed top'a koşsun. Biz midi pushlayıp top'a gidelim. Öldür kardeşim. Yanlışlıkla da olsa. Güzel. Baron bizde karşı bot lane zayıf şu an. Bravo bravo. Bravo takım. Bizim hamlelerimiz daha iyiydi oyun genelinde. Cana bak. Drake'e gidelim. Biricik arkadaşlarım. Hadi. Buralara var mı bir şeyler ya? Takım arkadaşlarım. Kassadin şuradan zıplar şimdi. Yok mu? Zilean kıçıma geliyor. Zilean diyorum. Lee Sin ama. Abi görmedim. Sorry. Kassadin aldı. <clears throat> Ne yapıyorum ben ya? Takımdan kimse orada yok. Troll oldu biraz. Bot olarak Ninja tabi iyi olabilir. Mercs iyi olabilir. Attack speed almayalım ya. Ninja tabilik bir durum var mı? Hiç armor'ım yok aslında. Alalım ya. Şu yürürken birden dondurmayı nasıl yapılıyorsun? S tuşuna basıyorum. S tuşu oyunda stop'tur. Stop. Stop. Ezreal üç item, ben üç item'ım. Üçüncü Drake. Bunun için kan dökülecek ama.
Oha. Geldim. Var mı bir şey? Azil'in ultisi olmuş. <clears throat> Güzel. Sadece canı hayatta. Beni kesemez herhalde. Aa, Baron'a koşuyorum. Baron da varmış. Ben yokum orada. Ha, güzel, güzel, güzel. Ay, mesela bu arada Varus gibi bir hero varken Singed oynayacaksın abi. Yapılmalı bence. Demiştim tek atarım diye. <clears throat> Infinity'den sonra hero'nun kaderi değişiyor ya Lucian'da. Artık double ikinci kritik de şey ya, yüzde yüz damage vuruyor ya. G G güzel oyundu. Çok bizim için güzel oyun değildi ama Kassadin'in belalısı abi bu hero. Lane'de çok eziyor, domine ediyor. Lifesteal de aldığı için başa bela yani. G G. İlk oyun win. Tatlı oldu. Rün videosunu arkadaşlar editleriyle uğraşıyor şu an Fatih, benim editörüm. Ee, onu halledince mesela şeyi yap- yapmaya çalışıyor. Press'te atak ne gibi bir durumlarda kullanılmalı? Ben anlatıyorum. Aynı zamanda onun için bir görsel hazırlıyor. Video daha doğrusu yanına. Onu ayarlıyor.